Bir yurtsuzluk halisin bende. Koşup sarılamıyorum. Her şey doğup büyüdüğümüz topraklara benziyor. Önce direnmek gerekiyor, sonra hayat, sonra biz. Nereye gitsek bizimle birlikte yetim bir dil, ardımızda bir viranelik ve yakıp kavuran bir hasret. Bir göç halisin bende. Her şeye alışıyorum, her şeye direniyorum. Bir seni düşününce elim ayağım bağlanıyor. Dündül tepesinin gölgesi düşüyor şehre. Munzur sessiz, sedasız akıyor. Kimsenin kimseyi anlamadığı yerdeyiz. Bir yanımız içip dağıtmak, bir yanımız hesap sormak, bir yanımız kuşlarla birlikte gitmek istiyor. Tut bizi ey kutsadığımız hardı dewrêş. Yorgunluk ve keder çöküyor yüzümüze. Biz hala, biz hala boşaltılan o köylerin yalnızlığındayız. Bir aşk halisin bende, nice zamandır bir ateş, dilim suskun. Hani görmüşüm bir güzellik, yüreğim bilir.